Ya Resulullah ya.
Mallar yazıyor. <laughs>
Abi yapamayacağım ben.
Ya yapacaksın ya. Tükürmek yok yazıyor. Doğru. Tükürmek yok.
Aa, yutmam abi, yutmam.
Yok, yutacaksın.
Abi lan hasta olurum lan manyak.
Lan ne yaptı olacağım ben 3 tane arka arkaya yedim.
<laughs> Lan
Abim yiyemezsin dedi, yedim 3 tane. Sübhaneke amin hadi.
<laughs> Yok tüküreceğim abi. Valla tüküreceğim.
Çiğneyeceksin ama.
Tamam çiğneyeceğim.
Hadi tükür, al peçeteni de ben hazırlıyorum. İlk önce 6 saat çiğne.
Sübhaneke abi.
He, orayı görüp söyledim zaten. <laughs> Ben mi uydurdum sandın? Oğlum bu nasıl 60 level olmuş lan?
Allah'ım ya Rabbi bok kokuyor ya.
Koklayayım mı?
<laughs>
<laughs> Oğlum hiç çok tanıdık bir koku. At artık şunu ya. At çiğne. Atmadın lan, atmadın lan. <laughs> Atmadın. <laughs> Bakayım ağzına. İnanmıyorum sana, güvenmiyorum. <laughs> Aç ağzını. <laughs> Hayır yedim sandım lan seni. Avcunu almış. Ya,
Ya oğlum yenmez ama bu sıçık kokuyor. Vallahi berbat kokuyor.
ya artık. Ne yiyorsun yazıyor. <laughs>
<laughs> Kedi maması yiyor.
Ha tamam şimdi attı. Tamam attı attı. <laughs> O nasıl bir sesti lan? <laughs> Tuvalete koştu hemen. <laughs> Dişini fırçalayacak kesin. Aa dur dur. Bak tuvalete koştu direkt. Oğlum trak diye ses geldi lan. Sen buraya gel ilk. Getirmeyeceğim. Vallahi mı? Bekle, Feridun abi geliyor bekle. Ya geliyor işte, bekleyin. Bir dakika. Geliyorum.